Ömür kime emanet edilir? Dilini değil de gözlerindeki derdi görene emanet edilir. İyiyim dediğin halde iyi olmadığını görene amanet edilir. Yalnız değilim dediğin halde bağrına basana amanet edilir. Ömür seni kendi çıkarları için değil, seni sen olduğun için sevene amanet edilir. Değerlerinizi bilmeyen insanlar için boşa mücadele etmeyin diyor Can Yücel ve ekliyor. Onları layık oldukları insanlara bırakın ve sakın arkanıza bakmayın.